Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel karşınızdayım. Bugün yanımda Elçin, Defne var.
Buralar
Bu arada bu 5 videoyu bir günde atmış olabilirim. Gerçekten 5 videoyu bir günde çektim arkadaşlar. Yani bir videoyu 5 videoyu bir günde çeken YouTuber var mı? İnternette araştırabilirsiniz.
Vardır.
Yok. Gerçekten.
Ha.
Bence yok. Defne çok keşke ulti yapmasaydın. <laughs>
Ama ben çok iyi oynuyorum Colt'la abla, değil mi?
Ben Piper almasaydım keşke.
Değil mi abla?
Keşke uzak karakter alsınız.
Ben uzak karakterim işte Piper.
Colt uzak karakter.
Burak alsan. Elçin.
Ya ben Piper'la oynayamıyorum aynen.
Sen keskin nişancı mı oynayamıyor?
Bilmiyorum ama Piper'la eskiden çok iyi oynardım. Nedense şimdi oynayamıyorum.
Hadi hadi hadi. Hadi be, 700 can.
Eskiden ablamın en sevdiği karakter Piper'dı, biliyor musunuz?
Aynen.
Sonra Max oldu, sonra Amber gelince Amber.
Hayır, sonra Bibi, sonra Amber. Ama sonra Max. Pardon. Neyse boş ver.
Yani yok artık ya.
Ben Piper almayayım.
Elmas kapmaca oynamıyoruz.
Ben Piper almayayım.
Sen Piper alma, artı elmas kapmaca yok.
Yo, elmas kapmaca oynayalım. Ben Piper'da.
Ya elmas kapmaca da kaybediyoruz işte.
Tamam o zaman. Bilgen.
Hı.
Şurada Ross'un Jackie'nin aletlerini gördüm. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bilgen, ben bir Jackie olmam lazım varsa. Hadi be, Jackie yok. Biriniz Jack olsun. Bilgen bir şey yapacağım.
Tamam.
Biriniz Jack olabilir mi lütfen?
Ben Jack almam.
Elmas kapmaca diyor.
Jack almam.
Bende yok.
Ya biz bir deney yapacağız.
Oynayacağım mı?
Hayır, bir Jackie olabilir misin? Bir şey bakacağım da.
Geri çıkarım ha, oynamam ben Jack ile.
O zaman dostluk maçı yap. Dur dur dur.
O oynayamam Elçin, o Jack'i oynayasım yok.
Taş madeni yap. Hayır, bir şey göstereceğim. Sadece bir şeye bakacağım. Jackie'nin aletini gördüm. Jackie ile girince kayboluyor mu diye bakacağım.
Kayboluyor.
Kayboluyor mu?
Kayboluyor, ben denedim onu daha önce.
Ben Brock alıyorum. <laughs> Bu arada Bilgen Brown şeyinin Brown silahının kasasının şifresi var.
Niko.
Bilgen şifresinin aynen.
Biliyorum biliyorum. Resim ne?
Şifresi gözükmüyor tam.
Yok o şey ya, o şifre değil.
Herkes karakterinin emojisini versin.
O şifre değil. O havalandırma gibi bir şey.
Herkes karakterinin emojisini versin. Kendi karakterinin.
Gerek yok.
Hadi sen de ver.
Tamam. Ay yanlış yaptım. Hemen Brock nerede? Brock nerede? Brock nerede? Brock nerede? Aa, buradaymış. Bir şey söyleyeceğim. Olduğumuz Brock.
Hazır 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 hazır.
Bu arada emojilerde de değişiklik oldu arkadaşlar.
Evet, canlandı gibi böyle.
Aynen. Brock. Yalnız bazı karakterlerde. Bu sonra ay yine Edgar'ı çıldıracağım.
Hı-hı. Yeter daha.
Stop. Tamam yeter Edgar.
Ya Edgar ol. Ben Edgar olmak istiyorum.
Defne videodayım.
Biliyorum.
Edgar olamazsın sen. Sonsuza kadar Edgar olma yasağı veriyorum sana.
Evet.
80 canla Gale yaşıyor.
Hadi be, hadi be.
Ne oldu gördünüz mü?
Keşke. Ne oldu?
Bakın ne oldu biliyor musun?
80.
Burnumun gol atıyordu.
Kim bizim önümüzü açtı?
Ben yanlışlıkla yaptım.
Keşke kendi kalesine gol atma özelliği kaldırmasaydı.
Yok, kalkması iyi oldu.
Kalkması iyi oldu bize. Ama karşı takımda sak ve tutmuşsa ADF kendi kendini kurtarır, tamam. Edgar'ın bir tek kötü yanı var. Ultisi basınca birazcık yavaşlıyor sanki.
Gol.
<laughs> Bu neydi?
Adamları bekledik, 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 bir atak yaptık, gol attık he.
Aynen.
Bu neydi şimdi? Bu neydi şimdi? Aa, bir şey değil mi? Bugün o kadar çok Edgar kestim ki. Değil mi?
Bilgen, Bilgen, Bilgen yardım edin.
Tut. Pas. Pas.
Benim ayı nerede göster?
Hadi be, hadi be, hadi be.
Ponçik ayı.
Üf ya.
Hadi ayışko.
Yalnız Edgar ultisini bastıktan sonra mı hızlanıyor?
Bilmiyorum da kanka gol yiyeceğiz onu biliyorum.
Ayışkoma vurmak yasak. Gale'ı öldürdüm böyle.
Ya ulti basmasaydın keşke.
Hadi ya. Bence ulti işe yaradı ya birazcık.
Biz bunu atacağız, biz bunu atacağız,
Hiç.
Ya hayır.
biz bunu atmamız lazım, atmamız lazım.
Öldürün onu süper Bilgen.
Hadi Bilgan, hadi Bilo, hadi Bilgan, hadi Bilo, hadi Bilgan, hadi Bilo, hadi Bilgan.
Koşun. Kalelerini şurasını açıyorum.
Allah.
Öne aç. Bari o gol olmasaydı seni suçlardın.
Neden?
Öne açtın çünkü.
Neden? Yani önü açsam da ne olacak ki?
Ne? Trickshot atıyordun. Ay, duvardan sekmezdi aşağı giderdi.
Savaş topunu aldım. Savaş topunu aldım.
Aldın mı?
Aldım bak.
Otomatik aldı kesin.
Yo.
Bir şey de savaş topu oynarken savaş topu aldı çocuk ya.
Şöyle.
<laughs> Savaş topu oynarken savaş topu aldı.
Tamam, devam edelim biz arkadaşlar.
<laughs> Çok komik oldu. Savaş topu oynayarak savaş topu aldı.
Ay bir şey söyleyeyim mi?
Ne almış?
Aa, kimse Edgar değil. Tek ben Edgar'ım.
Ay, sonunda.
Ama gay var yine.
Bu arada ben adamlara bakacağım. Edgar'ları var mı? Bunlara bakacağım. Edgar'ları var mı?
Ben
Varsa yazıklar olsun diyeceğim.
bir şey söyleyeyim mi? Ultimi atıyordum. Gale beni bir itti. Galiba sonuca gelmedi.
İnternet çok kötü çekti, ben de bayağı kötü.
Pas.
Bak abla.
Şöyle kalelerini bir güzel açalım.
Defne keşke o topu almasaydı.
İnternet bayağı kötü çekti. Telefonu dövdüm.
Defne'yi dövme.
Telefona vurma, kırılırsa.
Hem de annemin telefonu.
Abarı.
Öldürdüm. Dikkat et. Defne seni öldürmelisin.
Ve emojiyi de basalım arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Defne pas, Defne pas, Defne pas.
Çok çok noobça öldüm.
Al.
Tamam, pas verebiliyorsan tamamdır.
Sen zıplıyorsan pardon, pardon, çok pardon. <laughs> Adam ultiyle öldürdü beni. So sorry bro.
Yardıma gelin, yardıma gelin. Atıyorum şuraya.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Yalnız Defne'nin içinden çıktım işte o.
Dört alalım.
O Surge'ı öldüreyim mi Bilge?
Bilmem. Burada ulti atmıyorum, adam ne yapıyor da?
Bir kişi bizi izliyor, Ömer'di.
Oo.
Adam işi biliyor.
Ömer belki oynuyor mu? Onu bile bilmiyorum. Ömer 12'de oyuna girmeyi sever. Cidden Ömer ben birde bile oyun oynuyor biliyor musun?
Hayır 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 alın.
Ya! Kim bana pas verdi?
Ben.
Niye verdin?
Çünkü ölmek üzereydim ve top bendeydi ve yanımda adamlar vardı.
Şu ultiyi basma artık.
Bir de kaleye
Sörçün son moda geldiğinde ultisi bitiyor.
Hayır hayır. Bilgen tutalım.
<laughs> Adam direkten döndü şutu.
Sörçün son moda geldiğinde ultisi hiçbir şeye yaramıyor.
Yo yarıyor.
Hadi be. Ya Gale, Gale yapma şunu Gale.
O Surge'ı öldürdüm. O Surge'ı öldürdüm.
Az önce Gale
Bilgen son seviye artık Surge. Son seviye değil artık.
Aa güzel.
En baştan yapmak zorunda.
Adamın yıldız gücü varsa geçmeye. Ha yok.
Yok yavaş. Yalnız bu adamlar iyi çıktı. İyi değil de şansı var.
Çıkarlarsa çıksınlar, ne olacak?
böyle olursa birisi kazanacak. Ve buna izin vermememiz lazım.
Alo.
Pas pas pas. Defne pas. Elçin.
Ben değil o ablam. Defne Pro beni. Elif Erci'nin bir ablam.
İşte bu.
Süper!
Nasıldı?
Süperdi.
Ya artık ben Edgar olacağım.
Hadi 9 seviye çıldıracağım. Son 15 kaldı. Son 15. 8, 8 de 16. İki kere birinci olsak yetiyor. Savaş topunda.
Tamam oluruz biz de.
Hı.
Ondan sonra videoyu bitireyim. Bugünlük 6 video yeter.
<laughs> Bence de. Çok fazla oldu.
Sabah 2 attım. Şimdi 4 atacağım.
Etti 6.
Bu arada arkadaşlar sabah 2 video attım.
Tanıma işi.
Edgar aldım ve Gameplay.
Baba, üzgünüm baba.
Yalnız Edgar'ın dönüşü yok arkadaşlar.
Allah Allah.
Baba, arkadaşlar sonunda.
Nasıl? Defne tamam kapat.
Defne!
Hayır Defne.
Baba videolardayım. Ne yapıyorsun?
Tamam.
Bilmiyoruz. Kapat sen annem ölünce.
Hadi hadi. Sessiz sessiz.
Çok güzel bir kapatma yaptım. Nasıl biliyor musunuz? Bilmiyorum baba, gelmeyeceğiz biz dedim.
Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Çok... Ah ya.
Keşke oyuna girsen de.
Defne senin yüzünden öldük ya.
Ya özür dilerim.
Etti 17 kupa 2 3 el. Hadi tekrar oynaya niye basmadınız?
Tamam ben bir tane.
Tekrar oynaya basıyoruz gençler.
Tamam.
Ben de 9 10 bin olmak istiyorum.
Ben savaş kutusu açacaktım da o yüzden.
Ah be.
Çıkmadı.
Ben de savaş kutu açacağım ve
Oy bacaklarım öyle bir uyuşmuş ki.
şanslı biriye vereceğim açarken.
Ben bir çıkarttım kendime.
Ben de kendime bir çıkarttım.
Ben de büyük kutudan nani çıkarttım.
Ben belki çıkarım. Ben enderlerde çok şanslıyımdır, onu söyleyeyim.
Aa, top direkt benim önüme geldi.
Ya yine Edgar, bıktım Edgar, Edgar.
Bilgehan bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapmadım, top direkt benim önüme geldi. Cidden hiçbir şey yapmadım, top direkt benim önüme geldi.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Ya
Defne sen kutu açacak mı bundan sonra?
Açacağım ama kim açmak ister?
Ben açayım mı? Ben enderlerin kralıyımdır. Ya da süper enderlerin.
Ben de B'nin kralıyımdır.
Hayır. O nasıl paslaşmaydı?
Of.
Ben pas verdim adama ha bildiğin. Ama adam bana pas vermişti.
Otomatik pasta.
Ya herkes geliyor. Edgar mı yine? Ben sadece iki kişi Edgar sanıyorum.
Aynen.
3 canlı kaldım, gördünüz mü?
Hayır, hayır, hayır.
Az önce 3 canlı kaldım, gördünüz mü? Milimlik.
Hayır. Bilgehan, Bilgehan at.
Bana niye pas veriyorsun ya?
Ne yapayım? Arkandan geliyor.
Bu arada Edgar'ın mermisi çok çabuk doluyor ha.
Bir şey söyleyeceğim. Spike şeyleri yakmaz mı oyuncuları? Oyuncuların canı acır vurursa Spike.
E zaten acıyor zaten.
Canları acıyor, yazık onlara.
Bay bay.
Bilgehan ben kalelerini açmaya gidiyorum onların.
<laughs> Tamam. Hadi Elçin. Aç da rahat gol atalım.
Açtım.
Tamam güzel. Ya ama kanka biz açsak da bunlar set örüyor. Etten. Onlar bizimkini açamıyor ki.
Ama gol atmaya çalışıyorlar.
Aha kanka bir kişi gitti, onu öldürmeyin. Öldürmeyin.
Tamam. O bizi de öldürüyor zaten. Defne öldürme onu.
İşte bu.
Oh sonunda. Tamam 1-1. Sıkıntı yok.
Bunlar ne yapıyor? Crow kuş saldırısı gibi.
Videoyu bitirdik mi arkadaşlar?
<laughs> Ver pası.
Videoyu bitirdik mi?
Yok.
Allah Allah. Neden bitirelim Defne? Ah ya.
Hayır. Buna, buna, buna izin
Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
İşte bu ya.
vermedim.
Defne! Adam tam çizgiye geliyormuş ya, söyleyemedim.
Çizgi çizgi çizgi.
Son 9 kupa.
Kupa ay şey açacağım.
2 kere.
Dur girsin.
Ben açayım mı?
Açtım, dur şunu.
Ne kutu?
Defne hayır hayır, açma. Açma açma, bana ver. Açma. Bir taktik biliyorum. İnşallah işe yarar. Eski taktiğimiz bizim. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, ben de bunu hatırlıyorum. Bütün profilleri dokun.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Çıkmadı ya ama.
Ben açsaydım çıkacaktı.
Ne alakası var?
Aa bizim kulüpteki mesaj var.
Ne?
Kanka beni al.
Hı? Dur.
Aa Ömer oyundaymış.
Dur dur. Ama alamayız.
9500'e düşmüş 9600'den.
Hadi.
Niye sayıları içinden tekrarladın?
<laughs> Her şey merak ediyorum o yüzden hadi.
Hadi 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 hadi.
Defne!
Tamam.
Byron'a bakma.
Defne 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 Defne.
Bir kere ben Edgar olmak istiyorum.
No.
Hadi. Bir şey söyleyeceğim. İki yakın atıcı var. Bir uzaktan atıcı var.
İkiye yakın atıcı var. Hiçbir şey anlamadım dediğinden.
Yani iki tane yakından atıcı var. Bir tane uzaktan atıcı.
Uzakta kim?
Uzaktan ben tabii ki de baksana. Bro.
Atıcı ne ya?
Atıcı yani şu.
Ha, bizim takımda.
Ya.
Atıcı derken ben hani atıcı var ya Barley gibi.
Ya bırak. Saklan saklan için.
Hadi hadi Elçin.
Ay dur.
Elçin şu uzaklaştırsaydın.
Ben yaptım bastım.
Otomatik basma işte.
Otomatik basmadım. Bir de şöyle yaptım.
Kanka otomatik basmışsındır.
Attım, kim alır?
3 kişi birden. Pas.
Dur canım az.
Pas pas canım falan.
Önemli değil diyorsun. Kalelerini açmalıyım.
Edgar 100 canla bile yaşar.
Ne oldu kardeşim, ne oldu?
Şu et.
Seni alamaz mıyım?
Hayır hayır, buna dikkat bileceğim.
Aldım işte, ne oldu kar? Ne oldu canım?
Hayır hayır ya, bırak kurtu ya.
Sen orada karla uğraş.
Defne neden karla uğraşıyorsun?
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Daha fazla böyle tarz video istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.